Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Girdiğiniz çevrelerde sohbet ve muhabbete giremiyorsanız, hep dinliyorsanız biraz daha aktif hale gelmek için yapılacak olan bir işlemdir bu. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz ve bu kağıdı sürekli cüzdanınızda taşıyın. 20-25 günlük bir süreçte olumlu etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem belaları def etmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem yapabilmemiz için nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli. Ve daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı dediğim gibi cüzdanınıza koyuyorsunuz. Öncelikle ekran görüntüsü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı alın. Ayrıntılı bilgi almak için de beni arayın.